Çocuklarınızla ilgili konularda ilk günlerde şunları yapmak gerekir. Onu hemen söyleyeyim. Efendim, evlenmeden önce eşinizi seçerken çocuğunuzun hukukunu gözetlemeniz gerekir. Baba olamayacak olan biri koca da olmaz size. Bakın, çocuğu olmayacak demiyorum. Baba olamayacak kişi, babalık yapamayacak kişi size de koca olmaz. Veya annelik yapamayacak kişi size eş olmaz. Eğer çocuk sahibi olmak istiyorsanız. İki, haram para çocuğunuzu annesine ve çocuğunuza yediremezsiniz. 9 ay boyunca çocuğunuzu sakındırmak zorundasınız. Her türlü hastalığa karşı elinizden geleni yapmak zorundasınız. Çocuk doğmadan önce efendim mekanı ona hazırlamak durumundasınız. İsim hazırlarsınız ama isminizi kalbinize tutun. Çocuk doğduktan sonra siz bir isim söylersiniz, eşiniz başka bir isim, kayınpeder, kayınvalide. Kura yaparsınız gerekirse bir isim bulursunuz. 7. günde efendim çocuğun saçları kesilir. Saçın ağırlığı eskiden altın, şimdi işte leblebi falan dağıtılıyor bazı yörelerde. Efendim bir kurban kesilebilir. Velime, yani doğum efendimle ilgili düğünlerde ve benzeri yerlerde yapılan şekilde bir efendim hayvan kesersiniz, dağıtırsınız. Kırkı öncesinde şu anne temizlenebilir. Efendim lohusalık hali gider. Çocuğu yıkarsınız annesiyle beraber. Olmazsa kırkından sonra yıkarsınız tabii ki. İyi bir isim vermelik durumundasınız. Garip, acayip isimler, dizilerde garip isimler kullanılıyor. O dizilerden etkileniyorsunuz. Bir filmi izliyorsunuz. O filmden etkileniyorsunuz. Filmin oyuncusu bile kendi filminden bu kadar etkilemiyordur. Onun adını çocuklarınıza veriyorsunuz. Daha hayırlı isimler verin. Yani bir anlık bir şeyle, bir savruluşla çocuğunuzu bütün bir hayatı boyunca bir adamın ismiyle isimlendiriyorsunuz. Hele hele Müslümansanız, evladınız da Müslüman çocuğuysa doğumdan itibaren yabancı isim vermeniz tabii ki doğru değildir. İlla ki Kur'an'dan bir isim mi vermek zorundasınız? Yok öyle bir emir. Kur'an illa benden bir isim verin demiyor. Peygamberimiz benim ve peygamberlerin isimlerini evlatlarınıza verin diyor. Ama Kur'an'da Nemrut, efendim Kur'an-ı Kerim'de Firavun'un adı da geçiyor. Haşa, her isim verilir mi yani? Uygun isim de verilir. Mesela Meryem ismi sure olarak var, verilebilir. İsa ismi, Musa ismi, Muhammed ismi, Ahmet ismi verilebilir. Taha ismi verilebilir, değil mi? Yasin ismi verilebilir. Kur'an'da yer alan isimlerdir bunlar. Ama bunları vermek zorunda değilsiniz diye söylemiş olayım. Efendim, çocuklar Başkalarının arasında alay konusu olabilecek olan isimleri sakın evlatlarınıza vermeyin. Zor, hoş olmayan, telaffuzu ağır olan isimler vermeyiniz. Kız çocuklarına erkeği çağrıştıran, erkeğe kızı çağrıştıran isimler vermeyin yani. Orta kullanılan isimler var Türkiye'de mesela. Deniz ismi kız için de kullanılıyor, erkek için de kullanılıyor. Bu alışılageldi. Muzaffer ismi erkek için de, kadın için de kullanılıyor. Bu alışılmış isimler ama böyle çok garip, hayal edemeyeceğiniz isimler kullanıyoruz. Bunlar da doğru değildir efendim. Evet, bir telefonumuz var, bekletmeyelim fazla. Bugünkü sezonun son programında biraz usulümüzü biraz değiştirdik. Telefon almak istedik arkadaşlarımızdan. Sorularını bize ulaştırabilsinler diye en azından. Alo.
Alo.
Hanımefendi hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim. Var olun. Sağ olun.
İyi yayınlar.
Buyurun. Sağ olun. Sağ olun. Buyurun.
Hocam ben size bir şey danışacaktım. O yüzden aradım.
Evet, dinliyoruz sizi. Buyurunuz.
Biz altı kardeşiz.
Evet.
4 kız, 2 oğlan.
Evet.
Biz babamıza bakıyorduk. Babamız vefat etti. Yaşlı babamıza bakıyorduk.
Evet.
Babamın engelli maaşı vardı.
Evet.
Engelli maaşıyla küçük kardeşim araba aldı. Yani babamın üzerine.
Evet.
Hiçbirimize sormadan küçük kardeşim üzerine araba aldı babamın üzerine. Babam da vefat etti.
Evet.
Araba mirasa düştü. Miras oldu.
Evet.
Ama büyük kardeşim hakkını vermiyor. İstiyor ama vermiyor.
Yani babanıza bakan kardeşiniz mi? Veya
Hepimiz birden bakıyorduk. Altımız birden bakıyorduk.
ha, sen bakıyordun sadece.
Hepimiz bakıyorduk. Altımız birden bakıyorduk.
Ha, toptan bakıyordunuz, sırayla bakıyordunuz.
Evet, sırayla bakıyorduk.
Ama arabayı alan büyük kardeşiniz, doğru mu?
Küçük kardeşim.
Küçük kardeşiniz.
Hiçbirimize sormadan, hiçbirimize danışmadan babamın üzerine gitti, araba aldı.
Tamam, peki.
Şimdi babam da vefat edince miras olarak kaldı o araba.
Evet.
Hepimize şey yaptı. Biz hepimiz payımızdan vazgeçtik de. O bir küçük kardeşim, büyük kardeşim payını vermiyor. Onlar da şimdi aralarında kavga etmeye başladılar.
Yani vermeyebilir, vermek zorunda değil.
Vermek zorunda değil. Baba, kardeşiniz ben kendi hakkımı alacağım, hakkımdan feragat etmiyorum deme hakkına sahiptir. Onun payını alır, bütün paylara bölüştürülür, onun payını alır, ona verirler.
Küçük kardeşim vermiyor işte.
Efendim?
Küçük kardeşim de vermiyor. Bu benim hakkım diyor. Ben alacağım diyor. Büyük kardeşim de diyor yok benim de hakkım var.
Yok, babanızın malı olduğuna göre babanızın vefatından sonra miras hukuku geçerli olur. Ona göre diğerleri paylaşılır, haklarından vazgeçerler. Paylaştıktan sonra derler ki hakkımızdan vazgeçiyoruz. Diğer kardeşinizin ne kadarsa küçük kardeşiniz o tespit edilir, o miktar ona verilir. Böylece meseleyi kavgasız, gürültüsüz kapatırsınız. Büyük para değil herhalde yani. Babanızın aylığından alındığına göre çok büyük bir para da değildir muhtemel. Küçük bir paradır. Küçük bir para için bu kadar büyük kavgaya gerek var mı? Bunu tabi vatandaşların tercihine <laughs> şeyine bırakıyorum. İnsafına bırakıyorum. Ama aileleri bölen, aileleri parçalayan şeyin en büyük unsur maalesef miras olayıdır. Onun için baba ve annelere defaatle seslendim buradan. Bir daha sesleniyorum. Beyler lütfen hayattayken malınız varsa, çocuklarınızda varsa malınızı paylaşın. Çocuklarınıza verin, kendinize yetecek kadarını alın kenara. Yarın size de bakmayabilirler çünkü. Paranız gider, siz de ortada kalırsınız. Kendinize yetecek kadarını alın hayatınız boyunca size ve eşinize. Ama geri kalanı paylaşın. Eşinizi de isterseniz hayattayken hisse verin. Ha, hayattayken kadınlara bir, erkeğe bir, karı, hanımınıza bir eşit verirsiniz veya bir çocuğunuz size çok iyilik yaptı, daha mağdurdur, ona iki verirsiniz. Yani o tamamen size ait bir şey. Fakat bir para için akrabaların birbirine düşman olmaları son derece rahoştur, rahatsız edici, yaralayıcı bir şeydir. Ümit ederim ki bu problemi de rahat bir şekilde geçersiniz diye ümit ediyorum inşallah.